Merhaba arkadaşlar, K P S S iki bin yirmi önlisans tarih sorularını çözeceğim. Daha fazla soru çözüm videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, birinci sorumuza başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin yıkılmasına aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Evet. Boylar, boylar arası mücadelelerin olması, evet bu etkilidir. Yeteneksiz kanların başa geçmesi, evet. Çin'in iç işlerine karışması, evet. E, Çinli prenseslerle evleniliyordu. Prensesler de ne yapıyordu? Casuslarla birlikte geliyorlardı. Evet, bu da var. Taht mücadelelerinin yaşanması, evet. Zaten e, nasıl desem, taht mücadelelerin yaşanması veraset sisteminin düzensiz olmasıyla alakalıdır. Ateşli silahlardan yoksun olması, bununla bir ilgisi yoktur. Ateşli silahlardan yoksun olmasıyla bir ilgisi yoktur. O dönemde e, henüz ateşli silahlar tam olarak e, kullanılmıyordu diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız E. Evet, soru no iki. Aşağıda verilen Türk beylikleri ile başkentler arasında yapılan eşleştirmeler hangisi yanlıştır? Hangisi yanlışmış? D demiş. Menteşeoğulları Isparta değil, Muğla olacak. E, Menteşe Dağları'ndan aklınıza gelsin. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Menteşeoğulları. Evet, soru no üç. Halife Kaim bi Emrillah'ın Büveyhi komutanı Arslan Besasiri tehlikesini ortadan kaldırması üzerine Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını verdiği Türk İslam hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu Türk İslam hükümdarımız Tuğrul Bey'dir. Ee, bu soru daha önce iki bin on altıda şöyle gelmişti. Halife e, Kaim bi Emrullah e, Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını neden vermiştir? iki bin on altı Orta Öğretim K P S S'sinde bu soru gelmişti. Bu şekilde. Dördüncü sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Gazi döneminde gerçekleşen gelişmelerden biri değildir? Cevabımız B demiş. Dulkadiroğulları Bey, Dulkadiroğlu Beyliği'nin ele geçirilmesi. Arkadaşlar, Dulkadiroğlu Beyliği birinci Selim döneminde, yani Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı ile birlikte ele geçirilmiştir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Soru no beş. Divan-ı Hümayun'un mali işlerden sorumlu üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu e, divan üye e, mali işlerden sorumlu kişi üyemiz defterdar olacak arkadaşlar. Kazasker günümüzdeki Adalet Bakanlığı'na denk gelir. Kadı atamalarını yapardı. Divanda işlenen adalet, adli suçlara işle, bakardı. Vezir bildiğimiz vezir. Nişancı ise yazışmalardan, divandaki yazışmalardan sorumluydu. Reisülküttab da Dışişleri, günümüzdeki Dışişleri Bakanlığı'na denk gelir. Soru no altı. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyıldan itibaren karşılaştığı ekonomik sorunları aşmak için gerçekleştirdiği uygulamalardan biri değildir? E, gelir kaynaklarının işletim biçimlerini değiştirme, aynı gelir kaynaklarını nakdi hale çevirme, olağanüstü vergileri düzenli hale getirme, madeni paraların ayar ve ağırlıklarını düzenleme, yabancı paranın tedavülünü yasaklama, böyle bir şey söz konusu değildir. on altıncı yüzyıl bin beş yüzlü yıllara geliyor. E, cevabımız E seçeneği demiş zaten. Burada madeni paraların ayar ve ağırlıklarını düzenleme derken tahşiş sisteminden bahsediyor. Olağanüstü vergileri düzenleme, avarız vergilerini, vergileriyle alakalı. Aynı gelir kaynaklarını nakdi hale çevirme. Bu da işte Ee, örneğin iltizam sistemine örnek, iltizam sistemi örnek verilebilir. Gelir kaynaklarının işletim biçimlerini değiştirme. Tımar sistemini örnek verebiliriz. Yine. Yedinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi klasik dönem Osmanlı Devleti'nde yönetilenlerin faaliyet alanlarından biri değildir? Evet, yönetilenlerin. Yönetilen derken reayadan bahsediyor. Yani halktan bahsediyor. Arkadaşlar vergi toplamak reayaya değil, yani yönetilene özgü değil, yönetene özgüdür. Dolayısıyla cevabımız A olacak. Ticari faaliyette bulunmak reayanın görev e, faaliyetlerinden biridir. Sanayi alan, alanında üretim yapmak. Evet, üretim yapmak da e, şeye aittir. Yönetilenlere, yönetilenlere yani halka halka ait bir faaliyettir. Hayvancılıkla uğraşmak yine aynı şekilde, tarım ürünü yetiştirmek de yine aynı şekilde. Vergi toplamak dediğim gibi e, yönetilenlere değil yönetene ait bir faaliyettir. sekizinci soruya geldim. Sorun, sorun sekiz. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin ihtiyacı olan ok, yay, kalkan, kılıç, zırh, tüfek, evet tüfek gibi aletlerin yapıldığı ve tamir edildiği ocak aşağıdakilerden hangisidir? Bu ocağımız cebeci ocağıdır arkadaşlar. E, topçu ocağında top üretilir. Lağımcı ocağında bu lağımcılar vardı. E, surların dibini kazarak öteki tarafa, surların öteki tarafına geçerlerdi. Humbaracı da, da aynı şekilde büyük toplar inşa edilirdi. Acemi ocağı da zaten acemi olanlar ocağı. Ama bu soru biraz zor bir soruymuş. Yani yok ya, zor değil ya. Ok, yay, kalkan demiş yani top falan deseydi. Humbaracı yok. Yok yok, kolaymış soru. Evet, sekiz dokuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Napolyon tarafından işgal edilmesi üçüncü Selim döneminde Osmanlı Devleti ile Fransa arasındaki ilişkilerin bozulmasına neden olmuştur? Evet arkadaşlar, üçüncü Selim döneminde e, Napolyon Mısır'ı işgale kalkışıyor ve işgal de ediyor ama e, diğer devletlerin yardımıyla Mısır'ın işgalinden kurtuluyor tabii. E, üçüncü Selim döneminde e, Suriye'de durduruluyor Napolyon. Nizam-ı Cedid ordusu tarafından. Cidde miydi o savaşın ismi? Soru no on. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödeyememesi üzerine tuz, ipek, tütün, ispirto ve balık üretiminden kaynaklanan vergilerine ve pul gelirlerine alacaklı devletler tarafından el konulması aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Evet arkadaşlar, Muharrem Kararnamesiyle getirilmişti. Ee, dış borçlarını ödeyememesi üzerine iflas ettiğini Muharrem Kararnamesiyle duyuruyor. İkinci Abdülhamit döneminde. Daha sonra da Düyun-u Umumiye kuruluyor zaten. Cevabımız B. Arkadaşlar daha fazla soru çözüm videosu için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Soru no on bire geldim. Ee, Yeni Osmanlılar Kanun-i Esası'nın ilan edilmesiyle toplumun bütün unsurlarının temsil edileceği kurumların oluşturulabileceğini ve bu yolla da imparatorluğun dağılmasının önleneceğini savunmaktaydılar. Buna göre Yeni Osmanlılar aşağıdakilerden hangisini amaçlamışlar? Arkadaşlar Yeni Osmanlılar dediği Jön Türklerdir. Ee, arkadaşlar bu yol e, Yeni Osmanlılar e, bu yolla şeyi iki, e, meşruti yönetime geçilmesini amaçlamışlardır. Nitekim bu amaçlarına da ulaşmışlardır. Tabii istibdat dönemi gelince bu amaç kısa sürmüştür ama daha sonra ikinci meşrutiyet zaten ilan edilmişti. Evet, soru on on ikiye geldik. Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını kazanan son Balkan Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Arnavutluk olacak. Ee, birinci, Birinci Balkan Savaşı'nda Arnavutluk'ta Osmanlı'dan ayrılmıştı. Son olarak Osmanlı'dan ayrılan son Balkan Devleti. Soru no on üçe geldim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin askeri harekatı, evet askeri harekatı sonucunda açılan Taarruz Cephesi'dir? Arkadaşlar cevabımız A, Kanal Cephesi olacak. İngilizlere karşı açılmıştır Süveyş Kanalı Cephesi. Soru no on dört. bin dokuz yüz dört yılında Merzifon Amerikan Koleji'nin yardımlarıyla kurulan ve İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nden de destek alan, milli mücadeleye karşı çıkarak bir Rum devleti kurma amacı taşıyan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Merzifon Amerikan Koleji, İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi'nin destek alan milli mücadeleye karşı çıkarak bir Rum devleti kurma amacı taşıyan Pontus'tur. Pontus e, cemiyeti olacak. Özellikle de Trabzon bölgesinde faaliyetlerini yürütmüştür. Erzurum Kongresi öncesinde bütün resmi görevlerinden istifa eden ve Sine-i Millet'e dönen Mustafa Kemal Paşa ordusuyla destek veren komutan tabii ki de e, Kazım Karabekir'dir. Atatürk Sine-i Millet'e çekilince e, Kazım Karabekir ordusunu da alarak Mustafa Kemal'e şöyle demiştir. Elini alnına koyarak emrinizdeyim paşam, komutanım demiştir ve Mustafa Kemal'in yanında olduğunu belirtmiştir. Soru no on altı. İtilaf devletleri tarafından yurdun çeşitli bölgelerinin işgal edilmesi karşısında saray ve Osmanlı hükümeti çaresiz ve teslimiyetçi bir politika izlemiştir. Evet. Aşağıdaki hangisi Osmanlı hükümetinin bu politikasına karşı Anadolu hareketinin gösterdiği tepkilerden biri değildir? Yurdun birçok yerinde direniş amacıyla müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurulması, evet. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde yerel kongrelerinin toplanması, evet. İstanbul'dan Anadolu'ya İnebolu üzerinden gizlice e, silah ve cephe taşınması, evet. Sivas'taki komutanlar toplantısında Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da açılma kararının alınması. Hem bununla bu bir ilgisi yok ya. Bu onunla bir ilgisi yok. Zaman zaman İstanbul ile haberleşmenin kesilmesi. Evet, bu da vardır. Cevabımız D şıkkı olacak.
Soru on yediye geldim. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli'de aşağıdaki siyasi belgelerin hangisinin imzalandığı sıradaki sınırlar esas alınmıştır? yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli'de aşağıdaki siyasi belgelerin imzalandığı sıradaki. Arkadaşlar cevabımız Mondros Mütarekesi olacak. Çünkü e, Mondros Mütarekesi imzalanmadan önce e, birçok yer kaybedilmişti Anadolu dışında ve e, burada da Türkler çoğunluktaydı. Dolayısıyla e, Anadolu Misak-ı Milli sınırları olarak çizilmişti. Soru on sekiz. üç Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Mudanya Mütarekesi görüşmeleri sırasında aşağıdakilerden hangisi Yunan ve İngiliz yetkililer, yetkililer arasında müzakere edilip Yunanistan'ın ikna edilmesiyle Türkiye lehine sonuçlanmıştır? Yunan kuvvetlerinin Doğu Trakya'dan çekilmesi. Evet, Mudanya Mütarekesi görüşmesi sırasında Yunan ve İngiliz yetkililer arasında müzakere edilip Yunanistan'ın ikna edilmesiyle Türkiye lehine sonuçlanan konu Yunan kuvvetlerinin Doğu Trakya'dan çekil, savaşsız bir şekilde çekilmesi olmuştu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Diğer şıklara bakayım bir. Batı Trakya'daki Müslümanların İstanbul'a getirilmesi, İstanbul'un tarafsız bölge haline dönüştürülmesi, Anadolu'daki Rumların Yunanistan'a gönderilmesi, İzmir'de çatışmaya önleyici bir hat oluşturması. Ee, şu mesela E şıkkına düşebilirdiniz ama cevap A olacak. Ben bu arada bu soruları ilk defa bu şekilde video çöz, video çekerken çözüyorum. Yani şu an ilk defa görüyorum bu soruları. Sadece ekran aldım, böyle direkt sunum haline getirdim. on dokuzuncu soru. Milli mücadele döneminde imzalanan aşağıdaki antlaşmaların hangisinde Türkiye'nin doğu sınırları ile ilgili bir hüküm bulunmamaktadır? Nerede? Milli mücadele döneminde imzalanan antlaşmaların hangisinde? Gümrü Doğu ile ilgili, Kars da Doğu ile ilgili, Moskova da Doğu ile ilgili, Sevr de Doğu, Doğu ile ilgili şeyler var. Mesela e, şey antlaşma Sevr'de de işte biliyorsunuz zaten e, Sevr'de ne vardı? Kürt Devleti ve Ermenistan. Ermeni Devleti kurulma kararı vardı. Dolayısıyla Doğu'da tabii. Ankara'da ise arkadaşlar e, Suriye ve Hatay sorunuyla ilgiliydi. E, dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Fransa ile imzalanıyordu. E, yani Güney, Güney Anadolu. Güney Anadolu bölgesiyle ilgiliydi. Fransa'nın işgal ettiği bölgeler. Evet. yirminci soruya geldim. İstanbul hükümetinin Lozan Konferansı'na katılma girişimi aşağıdakilerin hangisiyle engellen, engellenmiştir? Lozan Konferansı'na katılma girişimi e, saltanatın kaldırılmasıyla kaldırılmasının etkisiyle, girişimiyle engellenmiştir. yirmi birinci soruya geldim. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde meclis yeni seçim yapılmasına karar verdi. Bu doğrultuda seçim kanununda bir takım değişiklikler yapıldı.
Evet. Buna göre maddelerinden hangileriyle Türkiye'de seçmen sayısının arttırılmasının amaçlandığı söylenebilir? Seçmen sayısının arttırılması. Evet, seçmen sayısının arttırılması amaçlandı. elli bin erkek nüfus için bir milletvekili seçilmesi yerine yirmi bin erkek nüfus için bir milletvekilinin seçilmesi. Milletvekili seçme yaşının yirmi beşten on sekize indirilmesi, bu kesinlikle vardır. Milletvekili seçme ve seçilme için vergi verme şartının kaldırılması. Evet, bu da vardır. Fakat elli bin erkek nüfus için bir milletvekili seçilmesi yerine yirmi bin erkek nüfus için bir milletvekilinin seçilmesi, bununla bir alakası yoktur. Ee, bu daha çok milletvekilinin arttırılmasıyla ilgili, milletvekili sayısının arttırılmasıyla ilgilidir. Seçmen sayısıyla bir ilgisi yok. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olacak. Anahtarı D demiş ama iki ve üç görünmüyor ama cevap iki ve üç olacak. Evet, soru no yirmi ikiye geldim. Türkiye'de azınlık okulları ve yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Tabii ki de Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında kabul edilen kanunla, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitimde birlik ve beraberlik sağlanması amaçlanmıştır. Zaten tevhid birlik demek, tedrisat da eğitim, öğretim demek. Cevabımız Cevabımız C, Tevhid-i Tedrisat Kanunu olacak. Evet, soru no yirmi üçe geldim. bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkarılan bir kanunla ağa, hacı, hafız, hoca, molla, efendi, bey, paşa, hanımefendi hazretleri gibi lakap ve statü belirten unvanların kaldırılmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, imtiyazsız ve sınıfsız bir toplum oluşturmak bu, kan-, bu kanunun amaçlarından biriydi. Dolayısıyla cevabımız D olacak. Soru no yirmi dört. Türk dış politikasında önemli yer tutan aşağıdaki siyasi gelişmelerden hangisi kronolojik olarak diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir? Hmm. Musul sorunun çözümlenmesi bin dokuz yüz yirmi altı, Hatay'ın anavatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması bin dokuz yüz otuz altı, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi bin dokuz yüz otuz iki, Balkan Antantı'nın kurulması bin dokuz yüz otuz dörttü sanırım. E, neydi? Kronolojik olarak daha önce gerçekleşmiştir diyor. O zaman Musul sorunun çözümlenmesi bin dokuz yüz yirmi altı. Cevap anahtarı burada yazıyor arkadaşlar ama inanın cevap anahtarına bakmıyorum. Gerçekten bu soruları ilk defa şu an çözüyorum. Belki fark etmişsinizdir zaten, doğru düzgün yine cümle bile kuramıyorum. İkinci Dünya Savaşı öncesinde Asya kıtasında egemenliğini genişletmek amacıyla Asya Asyalıların da fikrini öne çıkararak Batılılarla sömürge rekabetine girişen ve Mançurya'yı işgal eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? Sadece şu sloganı bilseniz, Asya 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 Asyalılarındır sloganını bile bilseniz cevabın Japonya olduğunu bilirsiniz. Ee, bizim deniz sloganı da İtalya'ya aitti. Hayat sahası da Almanya'ya ait bir slogandı. Cevabımız B, Japonya olacak.
İkinci Dünya Savaşı sonrasında A B D Başkanı Truman tarafından geliştirilen ve Truman Doktrini olarak bilinen anlayışın aşağıdakilerden hangisine karşı üretildiği söylenebilir? Arkadaşlar, e, Sovyet Birliği'nin Avrupa'da yayılmasına diyeceğiz bunun cevabı. E, İkinci Dünya Savaşı sonrasında aynen Sovyet Birliği'nin Avrupa'da yayılmasına önlem olarak, biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya iki kutba ayrıldı, Doğu ve Batı. Batı blokunda A B D yanlıları, Doğu blokunda ise Rusya yanlıları bulunmaktaydı. Cevabımız D olacak. bin dokuz yüz son soruya mı geldik? Az önce yirmi altıncı soru muydu? Evet, son soru. Hadi bakalım. bin dokuz yüz kırk yediden sonra Pakistan ve Hindistan arasında stratejik öneminden dolayı sorun teşkil eden bölge aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Keşmir olacak. Ee, bakalım burada burada başka bir sorun yok. Ee, cevabımız B, Keşmir olacak. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. İlk defa sizinle birlikte bu şekilde videoyu hazırlarken çözdüm. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla soru çözüm videosu için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Herkese başarılar diliyorum. Bu arada bu sınavdan Bu sınavdan da bir çıkarımda bulunacağım. Mondros'a çalışın arkadaşlar. Mondros'u sürekli evirip çevirip soruyorlar. Yani bütün çıkmış sorulara bakıyorum. Hep Mondros ya. Hep mi Mondros soruları? Mondros'la alıp veremediklerini anlayamadım. Neyse. Hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.